Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Güvenli Coğrafya kanalında iç kuvvetlerle ilgili hızlandırılmış bir tekrar videosu hazırlıyorum. Birçok arkadaştan bu konuda istek geldi. Ben de dikkate alıyorum. Umarım faydalı olur. Gerekli gördüğüm yerlerde özellikle uyarılar yapacağım. Lütfen o bölümlerin üzerinde durun. Yerin yapısı ve oluşumuyla ilgili çok ciddi bir soru beklemiyorum. İşte güneşten kopan bir gaz bulutu, sonra bu gaz bulutu kendi etrafında dönüyor, soğuyor, katılaşıyor. İşte Pangea dediğimiz ana merkez, sonra Pangea'nın parçalanması, tabi bu ara Pantalassa tek okyanus. Süreç günümüze geliyor. Şimdi tamam, burayı geçtik. Peki hocam ne anlatacaksınız? Yerin yapısı. Yerin yapısı ile ilgili ilk şuna dikkat edeceksin. Yaşadığımız yer merkez. Buradan buraya gidildikçe kalınlık arttı, yoğunluk arttı, sıcaklık arttı. Bakın belirli bölümler var. ÖSYM de diyecek ki ya Güven Hoca bunu anlatıyorsun da neye göre anlatıyorsun? Nereden bilgi aldın? Arkadaşlar yerin iç merkezine kimse ulaşamadı buralara. Ha, sana, senin sorun burası. Yıldızı buraya koy. De ki ben burayı öğreneceğim. Yerin yapısı ile ilgili bilgi veriliyorsa deprem dalgalarının hızı, izlediği yol, volkanik patlamalar, kayaçların yapısı, özellikle de volkanik kayaçların, maden aramalarındaki kazılar. Bunlar bana yerin iç yapısı ile ilgili bilgi verir. Fosil, hayır, yaşı ile ilgili bilgi yerin yapısı hakkında bilgi vermez. Çünkü yerin iç yapısında manto var, kızgın, bu fosilleri falan yakar. Burada anlaştık mı? Bu sayfa ile ilgili bak önemli gördüğüm yer, her yere girmeyeceğim. Unutma, burayı biliyoruz arkadaşlar. Yer kabuğunu, yerin yapısını da üç merkeze ayırmışız. Yer kabuğu, litosfer, e, manto, çekirdek. Burada bir şey söyleyeyim. Yer kabuğu siyal ve simadan oluşacak. Özellikle siyalin kalınlığının karalarda fazla olduğunu bilin. E, manto ile ilgili en önemli bilmeniz gereken iç kuvvetlerin güç kaynağı burasıdır arkadaşlar. Yeterli diyorum çünkü hızlı tekrar yapıyoruz. Manto ve çekirdek kısmıyla da ilgili burayı da geçiyorum ve geliyorum jeolojik zamanlar. Geçmiş zamandan günümüze kadar meydana gelen olayların cetvel şeklinde hazırlandığı çizelgeye biz jeolojik zaman diyoruz. Hocam burada soru var mı? Evet var arkadaşlar. İkinci yıldız burası. Jeolojik zamanlar oluşturulurken kullanılan kriterler nelerdir? Yani Prekambriyen, Paleozoik, Mezozoik, Senozoik diyoruz ya. ÖSYM genel şeyi seviyor. Arkadaşlar e, iklim koşulları. İşte o dört buzul devrinin yaşanması, sonra yer kabuğu hareketleri, işte Pangea'daki parçalanmalar, levhaların birbirinden yaklaşması vesaire, canlı türleri, işte basit yapılı canlı algler, kuşlar, memeliler, insanın ortaya çıkması, Yeryüzü şekillerinin oluşumu, dağ sıraları, Alp Himalaya orojenezleri, Hersinyen, Kaledonyen, volkanik patlamalar, bunlar jeolojik zamanların oluşumunda kullanılan kriterdir. Lütfen buraya işaretini koy. Peki hocam jeolojik zamanlarda neler aklımda kalsın? Dediğim gibi hızlı tur, hızlı devam ediyoruz. İlkel zamanla ilgili bir şeyler soracaksa kesinlikle algler, tek hücreli basit canlılar bulunacak arkadaşlar. Birinci jeolojik zamanın en çok sorulanı e, taş kömürü yataklarının bu zamanda oluşması. Birinci zamandaki jeolojik araziye masif denmesi. Hah, ondan sonra Hersinyen, Kaledonyen kıvrımları, en eski kıvrımlar, tamam. Pangea, dünya tek bir kıta. İkinci jeolojik zamanla ilgili çok ön plana çıkan bir şey yok. Hazırlık dönemidir. Alp orojenezinin hazırlık dönemi, kuşlar, memeliler denilebilir. Evet, bizi daha çok ilgilendiren kısım Senozoik dediğimiz dönem üçüncü zaman ve dördüncü zaman Senozoik'in içine girecek tersiyer ve kuaterner. Türkiye ile ilgili birçok olay bu zamanda meydana gelecek. Senozoik'in özellikle tersiyerde aklında dağların oluşumu kalacak. Kuaternerde de kıyı oluşumları, deniz oluşumları aklında kalacak. Hocam Alp Himalaya kıvrımları oluştu. Birinci zamanda taş kömürü dedik ya, işte onun alternatifi linyitlerin oluşması. Ve burada linyitin bir sorusu var. Bir ülkede linyit yatakları çoksa o ülke genç oluşumludur. Yakın jeolojik zaman bu soru olarak gelir. Türkiye'de Karadeniz dağları, Toros dağları yine dağ kelimesinden dolayı bu dönemde oluşacak. Arkadaşlar bu dönemin sonuna doğru Anadolu epirojenik olarak yükselmeye başlayacak. Geldik Kuaterner. İstanbul, Çanakkale, Marmara Denizi'nin oluşması, Egeid karasının çökmesi, bak denizlerle ilgili şeyler. Dört buzul devri yaşandı. Anadolu toptan yükseldi dedik. Zamanları da bu şekilde hallettik. Evet. Şimdi gelelim kayaçlara. Geçen sene sorulan bir soru. Kayaçlar. Unutmayın. Sık sık soru alabiliyor. İşte hocam kayak, e, kayak demişim. Kayaç bilimi petrografi, kayaçları inceleyen bilim dalı. Kayaçların geçmişte kullanımı, av ve savaş aleti, kapkaçak. Buraları arkadaşlar çok önemli görmüyorum. Hikaye ne? Hocam kayaçlar ve özellikleri tamam. Dış püskürük, iç püskürük. Hemen burada arkadaşlar birazcık oyalanalım bu bölgede. Tamam mı? Burada birazcık oyalanalım. Şimdi manto, mantoda kızgın lavlar var. Yüzeye çıkmak istiyor. Yerin altında soğudu. İç püskürük. Kim hocam? Granit. Hemen yazdın. Peki hocam dışarı çıktı. Dış püskürük. Hemen ne yazdık? Andezit, bazalt. Yani graniti iç, andezit, bazaltı dışa atıyorsun. Hocam şunlar nasıl soğuyacak? Yavaş soğuyacak. Şuralara, şuraları lütfen gözden geçirin. Yavaş soğudu. İri taneli mineraller gözde görüldü. Unutma. Fosil bulunmaz.
Peki bana yerin iç yapısı ile ilgili bilgi verir mi? Evet. Dış püskürük yüzeye çıktı, hızlı soğudu. Hızlı soğuma sonucunda ince taneli mineraller gözle görülmez. Bu kayaçlarda fosil yok. Fosili yakıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bana yerin iç yapısı ile ilgili bilgi verebilir. Peki yer altındaki granit bloklar üst üste soğudu, yüzeye çıktı. Buna da tor topografyası diyoruz. İç dış püskürük kayaçların hikayesi bu. Yerin altında soğuduğun iç püskürük, dışarıda soğuduğun dış püskürük. Graniti buraya atıyorsan andezit, bazaltı hemen dışarı atacaksın. Onun dışındakilerin tekrarı sende. En popüler olanları söylüyorum. Peki hocam tortul kayaçlarda, sedimenter kayaçlarda ne var? Yeryüzündeki çukur bölgelerde birikme, tortulanma, tabaka, tabaka oluşturma, bak zamanla sıkışma, doğal çimentoyla yapışma, tabakalaşma ifadeleri bizi tortul kayaçlara götürecek. Tortul kayaçların en önemli özelliklerinden bir tanesi içerisinde fosil olacak. Tamam mı? Bak fosil. Fiziksel evet, kimyasal evet, organik evet. Hocam en çok sorulan kimyasal ve organik. Özellikle kimyasal tortul kelimesinde lütfen su içinde çabuk eriyebilen kayaçların çökelmesi, sertleşmesi. Kim? Kalker, kireç taşı, jips, alçı taşı, kaya tuzu, tamam mı? Bölge Akdeniz bölgesi, Toroslar. Bu geçen senenin sorusu işte, su içinde çabuk eriyebilen kelime bu kadar. Cevap A şıkkı. Kalker, kireç taşı. Yani öyle çok burada işte ayrıntıya inmeler yok. İşte kil taşları falan buralara kadar Ö S Y M inmiyor son dönemlerde. Hocam organik tortul, bitki hayvan kalıntılarının çökelmesi, kömür, hepsinde fosil olabilir mi? Evet, ama özellikle <clears throat> affedersiniz, özellikle fosil organik tortullarda dedik. Tortul kayaçları da bu şekilde tamamladık. Geldik başkalaşmış kayaçlara. Sihirli kelime yüksek sıcaklık ve basınç. Püskürük kayaçlar ya da tortul kayaçlar yüksek sıcaklık basınca uğrarsa başkalaşıyor arkadaşlar. Kalker mermere dönüşür. Mermer başkalaşmış bir kayaçtır. Granit gnays'a dönüşür. Kömür elmas. Bu üçü daha önceliklidir. Bilgin olsun. Burada da kayaç döngüsünü vermiş. Kayaç döngüsünde magmadaki soğuma püskürük kayaçları oluşturacak. Püskürük kayaçlarda aşınma, çözülme, bir yerde birikme tortul kayaçları oluşturacak. Püskürükle tortullar sıcaklık basınca uğrayacak, başkalaşım, hepsi eriyecek, magmaya geri dönecek. Etti sana üç konu arkadaşlar, tamam mı? Kayaçlar, yerin oluşumu, jeolojik zamanlar. Peki devam ediyoruz. Levha tektoniği, Alfred Wegener, kıta kayma teorisi.
Alfred Wegener diyor ki dünya eskiden Pangea'ydı ve onu çevreleyen Pantalassa vardı. Zaman içerisinde e, magmadan kaynaklı konveksiyonel hareketlerle beraber levhalar hareket etti, birbirinden ayrıldı. Şöyleydik, Laroussa Gondwana olduk, Tetis oluştu. Ondan sonra da birbirinden uzaklaştı. ÖSYM'de dedi ki Alfred Wegener'in böyle bir teorisi var gençler. Hadi bakalım bunun kanıtlarını biliyor musun? Üçüncü yıldız arkadaşlar. Tamam mı? Bak unutmayın, üçüncü yıldız. Buradan soru soracaksa hiç öteye beriye gitmiyorsun. Kıta kayma teorisinin kanıtları. bir. Yapbozun uygunluğu. Af- Afrika ile Güney Amerika hocam. Yapbozun parçası şeklinde uyumlu. iki. Farklı kıtalarda benzer sürüngen, benzer e, canlı fosillerinin rastlanması. Bak fosillerinin rastlanması Alfred Wegener'i destekler arkadaşlar. üç. Grönland'ın doğusu, e, Kanada'nın Appalaş, Amerika'nın doğusuyla İskandinav ve Atlas Dağları'nın olduğu bu bölgenin kaya gruplarının bir bütün olması, yani aynı özelliği göstermesi Alfred Wegener'e kanıttır. Sonra arkadaşlar eski zamanlarda yaşlı buzul kayaları, tilitler var. Yapılan e, incelemelerde bu tilitler Güney Amerika'da, işte Güney Kutbu'nda, Antarktika'da, Hindistan'da görülmüş. Wegener diyor ki bunların diyor, bakın bunların, bunlar çok eski zamanlarda oluşmuş. Günümüzde farklı kıtalarda görülmesi benim görüşüme kanıttır diyor. Sonra arkadaşlar dünyanın farklı yerlerinde benzer tortul tabakalar günümüzde de farklı konumlarda bulunabilir. Bu bir kanıttır diyor. Sonra kıtalarda yer alan benzer yaşlı volkanik kayalardan bahsediyor ve diyor ki farklı kıtalarda farklı manyetik kutuplar olamaz. Her kıta için ayrı bir manyetik kutup olamaz. Buna göre eskiden bir aradaydı diyor. Wegener'in kıta kayma teorisinin kanıtlarını çalışalım ona göre. Peki levhalar işte üç şekilde hareket edecek arkadaşlar. Burayı ben biraz ayrıntı görüyorum. Yani buraya kadar inmez diye düşünüyorum. Ama tabii bu işin hani uzmanı değilim. Birer cümle söyleyeceğim. Levhalar hareket ederken yaklaşacak, uzaklaşacak, yanal atılımla hareket yapacak. Seni kurtaracak bilgi, iki karasal levha çarpıştı. Hindistan'la Avrasya eşittir Himalaya. Bak Himalaya iki kara çarpıştı arkadaşlar. Sonra okyanusalla karasal levha çarpıştı. Nerede? Amerika'nın batısında Büyük Okyanus, işte e, Kuzey Amerika, Güney Amerika. Burada karşılaşınca benim aradığım kelime şu: dalma batma zonu. Okyanusal levhanın yoğunluğu fazla. Dalma batma zonu, kıta kenar dağları, kayalık Ant dağları. Hocam iki denizel levhanın çarpışması, işte Japonya'nın e, bulunduğu yerde Ee, bir aşağıya doğru dalması sonucunda derin deniz çukurları, hendekleri oluşması. Yine bu bölgelerde deprem, volkanizma. Peki şimdi çarpışmaları yaptık. Hadi biraz da uzaklaşsın. İki kıtasal levha nerede ayrıldı? Arkadaşlar Doğu Afrika'da ayrıldı. Afrika ile Arap Yarımadası'nın olduğu bölgede rift çöküntüsü oluştu. Bu bölgede Doğal Afrika grabeni dedik. İki denizel levhanın ayrılması eşittir Atlas Okyanusu, okyanus ortası sırtlar dedik. Ve doğrultu atılımlı faylar Türkiye'de de ağırlıklı olarak Kuzey Anadolu fay hattı. Burada arkadaşlar faylar bu şekilde yanal hareket gerçekleştiriyor. Bunu öğrenmende niye fayda var? Bu tür faylarda kırılma çok şiddetli. San Andreas fayı Amerika'da, ülkemizde Kuzey Anadolu fayı dedik ve iç kuvvetlerin giriş kısmını bitirdik. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar devamına. İç kuvvetler güç kaynağını mantodaki konveksiyonel lav hareketlerinden alacak. bir. Bu hareketler sonucu oluşan, meydana gelen hareketlere tektonik hareket diyeceksin. Tektonik hareket kelimesi bazen soruluyor. Ne olduğunu bil. Tamam mı? Güç kaynağı mantodan kaynaklı konveksiyonel lavların oluşturmasıyla meydana gelen hareketlere tektonik hareket diyoruz. Peki iç kuvvetleri kaça ayırdık? Orojenez, epirojenez, volkanizma, deprem. Hemen orojenezle başlıyorum. Dış kuvvetler sonucu taşınan materyaller bakın burada olduğu gibi okyanus tabanlarında çukur yerlerde birikiyor. Daha sonra mantodan kaynaklı konveksiyonel lav hareketlerinin oluşturduğu güç bu levhaları sıkıştırıyor. Sıkıştırmayla beraber bunlar hareket ediyor ve buradaki tortul kısmı ne yapıyor? Sıkıştırıyor. Sıkıştırmayla beraber burada kıvrımlar meydana geliyor ya da kırılmalar meydana geliyor arkadaşlar. Hemen geçelim arka tarafa. İşte burası bir birikme alanı diyelim. Jeosenklinal alanda birikti. Yan basınçlar sıkıştırdı. Yandaki kıtalar, levhalar sıkıştırdı. Hocam arazi yumuşak, işte sana kıvrılma hareketi. Yukarıda kalan kısım antiklinal, çöken kısım senklinal. Tamam mı? Kıvrım dağ oluşumu bu. İşte o birinci jeolojik zamanda Hersinyen, Kaledonyen kıvrımları bize daha çok soru olarak gelebilen üçüncü zamandaki Alp Himalaya kıvrım dağları. Bunlar sıra dağlar, bak haberiniz olsun. Şurada da Kaledonyen dediği Norveç, İskoçya, Hersinyen dediği Rusya'da Urallar, Amerika'da Appalaş. Hocam Alp Himalaya dediği daha genç olan, günümüze yakın olan, aktif deprem, volkanik kuşak olan o da arkadaşlar Kuzey Amerika'daki Kayalık Ant Dağları, ülkemizde Kuzey Anadolu, Toroslar ve İsviçre Alplerinden Hindistan'a kadar giden güzergah.
Tamam mı? Antiklinal, senklinal. Karadeniz dağları, Toros dağları birer antiklinal, İç Anadolu senklinal. Niye kıvrıldı hocam? Arazi yumuşak olduğu için. Sıra dağlar. Peki geldik kırık dağlara. Yine üç aşağı beş yukarı hikaye aynı. Yine bir birikme alanı, yine bir sıkıştırma ama arazi sert. Bir taraf yükseldi, bir taraf çöktü. İşte sana Horst, Graben, Horst, Graben. Türkiye'de neresi? Ege bölgesi. Tamam mı? Bak Ege bölgesi. Dünyada Doğu Afrika Grabeni, Türkiye'de Batı Anadolu. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. İşte kazma yutmuş, boz ayı şeklinde de kodlamalar yapılır. Geldik epirojeneze arkadaşlar. Dağ oluşumu bu kadar. Dağ oluşumu epirojeneze göre daha dar kapsamlı bir olaydır. Onu da bilin. Epirojenez daha geniş alanlarda levhanın, kıtanın tamamı yükselecek ya da alçalacak. Ve önemsiyor muyum? Kesinlikle. Yıldız koyacak mıyız? Tam da buraya. Bak tam da buraya. Mevzu ne? Mevzu şu arkadaşlar. Öncelik, öncelikle burada kıtanın alçalması, yükselmesi sürecinden önce arkadaşlar izostatik denge var. Yer kabuğu parçaları yoğunluk ve kalınlıklarına göre mantoya az ya da çok gömülerek dengede durur. Bu dengeye izostatik denge deriz. Şimdi şunu manto kabul edin. Şu üzerindekini de levhalar kabul edin. Bu diyor ki dengede diyor. Sizden anlamanızı istediğim olay şu. Mantoyu deniz kabul et. Üzerindeki şu kalemi de bir gemi kabul et. Levhaları. Ben şimdi bu gemiye yük yüklersem mantoya doğru gömülecek mi? Evet. Peki yükü alırsam gemi yükselecek mi? Evet. Arkadaşlar yakalaman gereken mantık bu. Hocam izostatik dengeyi ne bozar? İzostatik dengeyi her türlü aşınma ve birikme faaliyetleri bozar. Neden? Şimdi şurada bir karasal bölge. Şurada denizde birikme alanı. Diyorum ki bak şunun üzerindeki yükü alırsam altta da ne var? Manto var. Buranın yükü hafifleyeceği için ne yapacak? Yükselecek. Peki bura yükselirken diğer taraf ne yapacak? Aşağıya doğru çekilecek arkadaşlar. Tamam mı? Deniz gerilemiş olacak. Peki hocam volkanizma. Özellikle karalar içinde meydana gelen volkanizma mantodan geldi, yüzeye çıktı ve otomatikmen soğudu, katılaştı. Levhanın genel ağırlığını, yapısını bozabiliyor. Hocam iklim değişmeleri. Şu bölgede yoğun buzullaşma vardı. Buzullar eridi. Hocam yük kaybetti. Bura yükseldi. Peki buzullaşma arttı. Hocam yükü arttı. Aşağıya doğru alçaldı.
Yüksek yerlerin aşınması, deniz çukurluklarında tortulanma. Şimdi şuradan aşınan malzemeler ne yaptı? Denizin tabanına birikti. Hocam burada yük artıyor mu? Artıyor. Artınca ne yapacak? Aşağıya doğru arkadaşlar inecek. Yıldızı buraya koydum. Haberiniz olsun. Peki epirojenez olayında iki tane durum gerçekleşiyor. Regresyon, transgresyon. Hikaye şu. Regresyon deniz gerilemesi. Benim aklımda nasıl kalıyor? Regresyon reddetmek, geri çevirmek. Hop deniz gerilemesi, geri çevirmek. Peki bu olay sırasında şimdi arkadaşlar şu bölgedesin. Bu bölgede senin üzerinde işte buzullar var vesaire. Yükün hafifledi. Buzullar eridi. Buzul eriyince bura ne yapacak? Yükselecek. Geminin yükünü aldın. Peki bura yükselince deniz gerileyecek. Deniz gerilemesi, biz bu olaya ne dedik? Regresyon. Şimdi buradaki hikayelerden en çok sorulanı şu. Şu bölgede, bakın şu bölgede bir akarsu düşünün. Deniz seviyesine inmiş. Sonra burada karanın yükselmesiyle beraber akarsu tekrar yukarı çıkacak. Yatağını tekrar derine aşındırmaya başlayacak ve bu arada basamaklar oluşturacak. İşte buna kıyı taraçası diyoruz. Ö S Y M bu kıyı taraçasını sever. Normalde taraça akarsu aşındırma biriktirme şeklidir. Hem aşındırma hem biriktirme. Oluşumunda epirojenezin de etkisi vardır. Dünyada İskandinav Yarımadası, Kanada. Bakın İskandinav ve Kanada'da buzul, buzulların erimesi sonucunda yükü hafiflediği için buralar yükselmekte arkadaşlar. Aynı şekilde Anadolu'da. Peki hocam kıyı taraçası unutma. Transgresyon daha geri planda görüyorum. Bu sefer karanın yükü artacak, alçalacak. Alçalınca deniz ilerleyecek. Deniz ilerleyince şurada tatlı su akiferi varsa su altında kalacak. Şu bölgedeki topraklar su altında kalacak. Kıyı erozyonu oluşacak. Burada biyoçeşitlilik azalacak. Canlılar burayı terk edecek. E, dünyada var mı örnek? Baltık Denizi, Belçika, Almanya, Hollanda'nın bulunduğu yerler, İtalya, Venedik, Karadeniz, Akdeniz. Buralar arkadaşlar epirojenik olarak çökmekte. Evet, kaldı volkanizma ve arkadaşlar e, depremler. Volkanizmada Ö S Y M'nin sorularından bir tanesi şu. Bakın şurada manto yerin altında yüzeye çıkarken çeşitli şekiller oluşturdu. İşte burada böyle bir yanardağ demeyelim de hani lavların yoğun olarak yukarıya çıktığı, soğuduğu bir bölüm, buna batolit diyoruz. Uludağ buna örnek. Hocam yukarı çıkarken bir damar oluşturdu, buna dike diyoruz. Yatay damar oluşturdu, sil diyoruz. Lakolit. Kısaca batolit, dike, lakolit ve sil derinlik volkanizmasıdır. Yerin altında. Hocam yüzeye çıktı, püskürdü. İşte lapilli, tepedeki krater, küller arkadaşlar, volkan bombası, sonra e, tüf, Volkan konisi, bunlar da yüzey volkanizmasına örnek. Ö S Y M o zamanlarda D A Y K'ı sormuştu. Yanardağın patladığı yerde sıcaklık artışları olmaz. Şuradaki yoğun bulut örtüsü güneş ışınlarının geçişini engeller ve sıcaklıklar düşer. Bunu unutma. Yanardağın olduğu bölgelerde nüfus arkadaşlar kalabalıktır. Olur mu hocam buralar tehlikeli yerler ne alaka demeyin. Çünkü yanardağ bölgeleri verimli topraklardır. Dünyada genel olarak nüfusun kalabalık olduğu yerlerdir. Peki bu yanardağ oluşumu sırasında volkan konilerimiz varmış. Tüf konisi, tabakalı volkan, kalkan volkan. Burada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de işte volkanizma haritamız var. Karadağ, Karacadağ, Hasan Melendiz, Erciyes e, gibi. Tabakalı volkanda yüzeye çıkan lavlar yoğun olduğu için senin bu Karadağ, Karacadağ, Hasan Melendiz, Erciyes, Nemrut, Süphan, Tendürek hepsi tabakalı volkandır. Kalkan volkanlarda lav daha cıvık olduğu için yukarıya çıkan lav kenarlara doğru akar. Buna da örnek Türkiye'de Güneydoğu'daki Karacadağ'dır. Yeterli dedik. Evet. Ne geldi burada? Dünyada volkanizmanın etkili olduğu alanlar geldi. Hocam Pasifik Ateş Çemberi. Burada biliyorsun gözün kapalı işaretliyorduk. Hocam Atlas Okyanusu'nun orta kesimleri, Doğu Afrika, Akdeniz çevresi. Notu da okumayı unutmayın. Bakın. Volkanik bölgeler verimlidir, nüfus kalabalıktır, maden çeşitliliği fazladır. Sıcaklık artışı değil, aksine düşüşler olur. Tsunami oluşabilir. Ee, yine volkanik deprem, ani kar erimesi çamur akıntısına sebep olabilir. Hemen getirdik, işi neye döktük? Haritaya döktük arkadaşlar. Haritada da ne yapıyorduk? Amerika'nın batı kıyılarını şöyle depremi çizerken çiziyorduk ya, işte bu bölgelerde işte Şili'si, Orta Amerika'sı, Meksika'sı vesaire. Sonra Atlas Okyanusu'nun şu orta kısmı şu şekilde bak, işte Asor, sonra İzlanda'nın olduğu yer aktif yanardağ soruldu. Şu ekranı birazcık arkadaşlar daha böyle görebileceğiniz formata getireyim. Şu İzlanda önemli çünkü. Sonra Akdeniz kuşağında Etna, Vezüvler var. Sonra devam ediyordu. Şu bölgede biraz kopma gerçekleşiyor Hindistan çarptığı için. Sonra Japonya, Endonezya, Malezya dolayları, Yeni Zelanda, buralar aktif yanardağ bölgeleri. Şurada Japonya'yı, Filipinleri, Endonezya'yı, Yeni Zelanda'yı, işte burada Şili, Peru, Meksika, Hawaii. Bakın Hawaii, bunları bilin arkadaşlar. Aktif yanardağ oluşumları e, mevcut. Evet, harita kısmını da bu şekilde halletmiş olduk. Geldik depremlere. Yer kabuğunda sıkışma, gerilme, sürtünme sonucunda meydana gelir. Tektonik, volkanik çöküntüdür. Tektonik en genel depremlerdir anlatacağımız. Volkanik de çöküntü depremi bölgeseldir. Yanardağın olduğu yerde oluşur. E, karstik arazilerdeki çökme sonucunda oluşur arkadaşlar dedik.
Depremle ilgili depremin iç merkezine hiposantri, dış merkez yüzeye vurduğu yere episantri deriz. E, depremin yıkıcı etkisini etkileyen etmenler, şuraya ben bir yıldız koyarım. Burası sorulabilir arkadaşlar. Diyor ki depremin büyüklüğü evet, sarsıntının süresi evet, odak derinliği yani yüzeye yakın daha derin etkiler, jeolojik yapı, jeolojik yapı bölgenin işte kayalık sert olması, ovalık dolgu alanı olması gibi. Ülkenin gelişmişlik düzeyi Japonya, İran gibi düşün. Japonya'da o kadar deprem oluyor, etkilenmiyor. Nüfusa bağlıdır. Depremin meydana geldiği yerdeki nüfus. Peki arkadaşlar, işin hemen harita boyutu en önemlisi. Yine Amerika'nın batı kıyıları, bakın buradan orta e, Amerika'dan Atlas Okyanusu'nda şurada yayımızı çizdik. Akdeniz devam ettik. Hindistan, Çin, Japonya, H harfini yaptık. Şuralar ateş çemberi, gözün kapalı işaretliyorsun. Şurada Doğu Afrika grabeni var. Avustralya temiz, Rusya temiz, İskandinav, Grönland, Kanada'nın doğusu, Brezilya'nın doğusu temiz, Afrika'nın da batısı temiz arkadaşlar. Dedik ve dünyada deprem kuşaklarını da işte gösterdiğimiz yerler Amerika, Meksika, Peru, Şili. Ondan sonra Alp Himalaya deprem kuşağı. Bunları arkadaşlar lütfen inceleyin çünkü süren bitiyor. Ve geldik Türkiye'de biliyorsunuz bu sene fazlasıyla deprem oldu. Hocam D A F, Doğu Anadolu fay hattı, K A F, Batı Anadolu. Şurada yazan şehirleri de şöyle bir gözden geçirin derim. Güneydoğu, Tuz Gölü'nün güneyi, Doğu Karadeniz, Batı, Yıldız Dağları'nın olduğu yerlerde evet az. Peki arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza destek olalım arkadaşlar.